Oynayalım. Farklı mesleklerden insanları doğru ulaşım aracına koy.
Evet, itfaiyeci itfaiyeciye.
İtfaiyeci,
Asker.
APC sürücüsü, yol işçisi. Çok iyi gidiyorsun. Gemi kaptanı, sağlık çalışanı, yol işçisi. Aynen devam. Sağlık çalışanı, gemi kaptanı, traktör sürücüsü. İşte bu kadar. Savaş pilotu, sağlık çalışanı, biçerdöver operatörü. Başardık. Yol işçisi, gemi kaptanı, can kurtaran. Böyle devam et. APC sürücüsü, itfaiyeci, biçerdöver operatörü. Hazır.
APC sürücüsü. İtfaiyeci. Ekskavatör operatörü. Bitti. Tank sürücüsü. Traktör sürücüsü. Can kurtaran. Hazır. Kurtarma helikopteri pilotu. Biçerdöver operatörü. Savaş pilotu. İşte bu kadar. Vinç operatörü. Sağlık çalışanı. Tank sürücüsü. Aynen devam. Gemi kaptanı. Traktör sürücüsü. İtfaiyeci. Harika. Tank sürücüsü. Traktör sürücüsü. Sağlık çalışanı.